Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin neden aniden evleniyordu? Sevgililer Günü sonrası gelen haber duyanları şaşırttı. 14 Şubat'ta İlayda Alişan'ın Sevgililer Günü'nü kutlayan Oğulcan Engin yine annesiyle karşı karşıya geldi. Bu sefer daha temkinli adım atan Seda Sayan, dünya karşısına gelse oğlunun karşısına alamayacaktır. Anne evladı aynı noktaya getiren haber herkesi şaşırttı. Erken düğün gibi ünlü çiftin sevenleri hayrete düşürdü. Güzelliğiyle görenleri büyüleyen İlayda Alişan yeni dizisi projesiyle sevenlerinin karşısına çıkmaya hazırlanıyordu. Dizinin ilk bölümlerinin yayınlanmasına ramak kala Oğulcan Engin'den gelen sürpriz genç kızı mutluluğa boğdu. 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutlayan çiftin dizi setinden gelen güzel görüntüler görenlerin için ısıtmıştı. Uzun süredir birlikte olan ünlü çift evlenme kararı almışlardı. Ama bu konuda oğlunu karşına çıkan Seda Sayan bu evliliğe izin vermemişti. Henüz yeni evlenen usta sanatçı, ben kocamla tatillerde dolaşıp balayımın tadını çıkarmak istiyorum ve şu an kayınvalide olamam diye oğluna karşı çıkmıştı. Tam annesini razı etmeye çalışan Oğulcan Engin maalesef geçtiğimiz yıl genç yaşta hayatını kaybeden ve aynı zamanda İlayda Alişan'ın kuzeni olan Gülşah Çomoğlu'nun ölüm sebebinden sonra düğün daha da ertelenmişti ve her seferinde yoluna taş koyan Oğulcan Engin duruma gitgide içerlemişti. Güzel haberi duyurdu. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Bir an önce İlayda Alişan ile evlenmek istiyorum ve kavuşmak istiyorum dedi. Aynı sabah uyanmak istiyorum diye bir sürpriz hazırlamıştı. Herkesten sakladığı o görüntüler sosyal medyada gündem olmaya başladı. Her düğüne kalkışında istemeden de olsa maalesef engeller önüne çıkan Oğulcan Engin bu sefer de nazardan korktuğu için 14 Şubat'ta İlayda Alişan ile yaptığı sürprizi Sevgililer Günü'nde çift o gün birbirine söz vererek ne olursa olsun artık karşımıza çıkan her engeli aşacağız diye söz verdiler. Ayrıyetten Oğulcan şunun da altını çizdi. Ölüm veya sağlık tabii ki engel değil, kaderdir. Biz başka sıkıntılardan bahsediyoruz. Bu sözleri yanlış anlaşılmasın diye konuşmasını ekledi ve Oğulcan Engin'le İlayda Alişan en yakın tarihte, yani bir hafta içerisinde evleneceği haberini verdi. Seda Sayan ise bu evlilik haberi sonrası oğlunun yanında olacağını ve bu sefer onunla karşı karşıya gelmek istemediğini söyledi. Çok kişi gelir gider ama hiçbir zaman benim oğlumun tırnağı dahi etmez dedi. Bizler de ünlü çifte mutluluklar dilerken umarız bu sefer hiçbir engel yaşanmadan bu düğünü yaparlar. Mutluluklar diliyoruz. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.